Nasıl olacak Leyla? Hı? Nasıl olacak? Ben niye böyleyim? Ben neden seni canımdan çok seviyorum? Neden senden bu kadar nefret ediyorum? Ha Leyla? Ayağımı verdim lan senle Orhan'a. Ayak bir şey değil biliyor musun? Senin canın sağ olsun. Canımı iste veririm ben sana. Ama ayağımla beraber erkekliğimi de aldı o bıçak darbesi. Yüzüme söylediler Leyla benim. Baba olamazsın dediler bana. Çocuğum olmayacakmış. Aşık olamazsın dediler. Aşık olsam bile kadınıma sokulamayacağım. Anne olmak güzel şey değil mi Leyla? Evladının olması. Ben baba olamayacağım. Baba olmak güzel. Değil mi? Erkek olamayacağım ben. Musa da böyle işte Leyla. Ben Musa'yım, senle Orhan Firavun. Nasıl olacak Leyla? Hı? Hangisi galip gelecek Leyla? Hı? Nefretim mi? Yoksa sevgim mi? Hangisi Leyla? Ha? Abisinin gülü, abisinin çiçeği, abisinin Leyla'sı.
Alo Orhan.
Leyla nasıl?
İyi, ameliyattan çıktı. Kendine geldi. Sen nasılsın peki? Polis ne dedi? İyi misin?
Polis ne desin? Olayı üstüne yakacak adam arıyor işte. Bana gelince Leyla iyiyse ben de iyiyim. Var. Böyle arada bir arayacağım, Leyla'yı soracağım, olur mu?
Tamam. Ne zaman istersen ara.
Eyvallah.
Ne yapıyorsun burada Bahar? Gel de kahve içelim diyecektim. Kahvaltı sofrası bir saattir bekliyor. Ne gelen var ne giden. E tabii kimsenin kahvaltı edecek hali kalmadı ki. Herkesi perişan etti hanımefendi.
Anne lütfen.
Ne lütfen?
Ablam ister mi başına bunlar gelsin anne? Ha? Hastanede o şekilde olmayı ister mi? Olanlardan en çok zarar gören yine Leyla.
Bahar, bana Leyla'yı mı anlatıyorsun? Ben Leyla'yı tanımıyor muyum? Ha? Durdu durdu, yılların belasını senin geleceğin zamana denk getirdi. Bahar bak sen beni dinle. Kızım, bunlar kimseyi içlerine almaz. Bak Cemile, o da benim gibi ne yaparsa yapsın bunların içlerine giremez. Sen dikkatli ol. Tamam mı? Beni dinle. Ne Leyla'nın ne de Musa'nın umurundasın. Niye yıllardır bunlara hizmet ediyorum ben? Ha? Sen rahat et diye. Oku diye. Sen yine de bunlarla bağını koparma. Ama yeri geldiğinde de cevabını vereceksin. Ne söylediklerine inan, ne de yaptıklarına. Tamam mı güzel kızım? Neyse hadi gel. Ben sofrayı toplayayım da kahve içelim.
Sen bana annenden emanetsin.
Baba, ben seni çok özledim. 20 yıl oldu artık, ne olur affet beni.
Bir daha geri verme.
Günü gelir bir kurşundan kurtarır seni. Demek ki neymiş Yarımcalı? Emanete sahip çıkacakmışsın. Al sana ispatı.
Veli abi burada olduğunu söyledi. Bunlar seni arıyor abi.
Orhan Yarımcalı sen misin?
Benim.
Musa Bozoğlu'na yürümüşsün.
Mekan basmışsın, adam indirmişsin. Bir de üstüne racon kesmişsin.
Hem de bizsiz.
Siz kimsiniz?
Anlattırma şimdi uzun uzun. Bizi Gemlik bilir. Ama akıllıya sormayacaksın bizi. Gemlik'te ne kadar deli varsa onlara soracaksın. Babalarımız deden Arif Yarımcalı'nın yanında yürümüş. Bizim kulaklar dedenin namını çok dinledi. Büyük adammış rahmetli. Duyduk ki mirası sana kalmış. Bundan sonra korumak da bize düşer.
Eyvallah. İstemem, sağ olun.
Fark etmez. Artık kovsan da gitmeyiz.
Anladık, sen delisin. Akıllı var mı aranızda?
Ben varım abi.
Bir akıllı olması iyidir.
Ama ben de yarım akıllıyım. Bilmiyorum uygun olur mu?
Ne ayarsınız siz ya.
Gitmeyeceksiniz yani, öyle mi?
Yok abi. Bundan sonra geri dönüş yok. Bizim yolumuz belli. Sen yürüyeceksin, biz gölge edeni kollayacağız.
Bizim söyleyeceklerimiz bunlar. Bundan sonra sen ne dersen o.
Tamam. Madem yolum yolunuz, o zaman söyleyeceklerimi dikkatle dinleyin.
Annenin sana vereceği emanetler dışında bu da senindir. Rahmetli babacığım Arif Yarımcalı vermişti bana. Benden de sana yadigardır. Bıçak namluya benzemez. Çelik yarası iflah etmez. Sızısı hep kalır. Bu bıçağın iki yüzü gibi olacaksın. Keskin. Adaletin de sözün kadar keskin olsun. İlk söyleyeceğin merhamet olacak Orhan. Merhamet. Mazlumun ahını ilk duyana, ona ilk el uzatana yüzler, binler ses verecek. Mazlumu ağlatanın ensesinde olacaksınız. Yardımına koştuğunuzun önce yarasını saracaksınız, sonra derdine derman. Ama kurda, haine yaptıkları birse bin yapacaksınız. Öyle ki bir daha vuramasın mazluma, garibe, fakire, fukaraya. Razıysan emanetindir oğlum.
Razıyım baba. Ben Arif Yarımcalı'nın torunu, Burhan Yarımcalı'nın oğluyum. Eğer bu söylediklerimin dışına çıkarsanız boynunuza bıçağı ilk ben vururum. İkincisi olmaz.
Eyvallah abi. Bundan sonra adamların.
Benim adamım olmaz. Tek tabancayım. Olursanız yoldaşım olursunuz. Şimdi var 20 yıl. 20 yıl öncesini sorsan itin köpeğin nerede olduğunu söylerdim sana. Ama araya uzun zaman girdi. Şimdi parayla sıkan ne kadar adam varsa mekanlarını, ne yerler, ne içerler, kimlerle takılırlar hepsini tek tek anlatacaksınız.
Eyvallah.
Yağhane baskınını kim planladıysa kiralık adamlar kullandı. Bu adamlar nerelere takılıyorsa hepsini bulalım. Kendimizi gösterelim. Tasmalarını kim tutuyorsa ona da sıra gelecek elbet. Sırayla teker teker hepsinden hesap soracağız.
Karalar bağladım Kehribar. Hasretinden nefes alamıyorum. Göze aldım her şeyi döndüm. Artık ölüm gelecekse de eyvallah. Haydi.
Mazlumu zalime göre ettiğini namerdin yanına bırakırsan ne namını hak edersin ne de adam gibi ölmeyi.
Mor pavyona bakın dedi abi.
Haydi.
Kimsin dayı sen? Mekanı basar gibi dalıyorsun içeri.
Seninle bir işimiz yok dayı.